Evet, selamünaleyküm cümleten. Hayırlı geceler. yirmi üç elli altı oldu saatler. Ee, bugünkü İzmir çalışmalarını bitirdik. Adana'yı da yarın e, gün içinde paylaşırız. E, onu katıla paylaşacağız zaten e, Adana'yı. E, bugün gündüz programında altılıyı tutturanlar olduğunu biliyorum. <laughs> Benden kaçmaz. Bir, birkaç abimizden geldi mesaj tutturduklarına dair. E, Adana'da da beşli ve altılı tutturanlar oldu. Umarım güzel bir gün geçirmişizdir. Tuttuğumuz isimlerle yardımcı olabilmişizdir sizlere. Elimizden geldiğince. Evet, e, abone olup beğeni yaptıysak ben çok fazla <laughs> uykum geldi. E, artık uzanmam lazım. Hafta sonu yorgunluğu tabii. Alışveriş, çarşı gezmek falan derken e, yoruluyor. Yarın nasıl pazar, herkes evde. Koşular başlamadan rahat rahat videoları çekebiliriz. E, izleyebiliriz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. E, zaten ikinci altlara yorum yaptığımız için üç buçukta başlayacak ikinci altılı ganyan. Rahat rahat izlemeye zaman bulunur. E, bugün en son bakmadım kaçtı ama akşamüstü baktım. E, yani videoyu sabahleyin paylaşmama rağmen, bugün videoları sabah paylaşmama rağmen izleme sayılarında oldukça artış var. Umarım daha da iyiye gideriz. Bu sizin beğeniniz sayesinde oluyor. Beğeni, e, yorum, tabii ki e, abone olmak, bunlar önemli. Bir abimiz de yorum yapmış. Ya güzel yorum yapıyorsun da e, demiş ki yani atların ismini doğru söylesen vallahi abi dönmüyor dil. <laughs> Hani yontamıyorum. Bir tane video vardı ya, Donayruk yazıyor. <laughs> Öyle üşürük Donayruk diyordu. Dönmüyor abi. İngilizceye dönmüyor yani. Elimizden geldiği kadar bu kadar. Türkçe'ye ancak konuşuyoruz. Evet, e, dördüncü koşu saat on beş otuz altı ganyan başlayacak. Handikap on altı bir koşu. üç yaş İngilizler iki bin iki yüz metre kum pistte koşulacak. <coughs> Özür dilerim. Uzun, uzun mesafeli bir koşu bizi bekliyor. Apollo Guys'ın liderliğinde gidecek bir koşu ama tabii bu şu anki formuyla bitirmesi e, mümkün görünmüyor çok fazla. beş numara Rakapt'ın e, Onur Yıldız da on kez start alıp bir kez kazandı. Son koşusunu kazanarak geliyor. E, son koşusunu altmış iki buçuk kilo ile kazandı. Bugün elli yedi buçuk, elli yedi kilo koşacak. beş buçuk kiloluk bir avantajı da var bugün e, bu ismin. İlk sıradan benim değerlendireceğim isim olacak beş numaralı Rockhampton. Yani atın numarası söylüyorum ki atların isimlerini düzgün söyleyemediğim için e, yardımcı olayım o şekilde. Numaralarını mutlaka belirtiyorum. beş numara isim benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. yedi numara Royal Hero e, ilk kez kaba kuma çıktı ve çok güzel bir dereceyle de kazandı. bir kırk iki miydi? bir kırk iki elli altı ile kazandı. İlk kez çıktı piste. Erhan Akgül ikide bir yaptılar. E, bu Karako temsilcisine de ikinci sıradan şans veriyorum. dört numara Şah Baba. Mertcan Çelik deklaresi var bugün. E, kumda güzel koşuları var. Kazanma karakteri de güzel. E, Şah Baba ile bir çarp atmakta fayda var. Son sıradan da dokuz numaralı Turkunya diyeceğim. dokuz numara Turkunya'da e, Halit Göçe ile bugün start alacak ikinci kez.
E, son koşuda bayağı dillenmişti bu isim. Bende yoktu ama sonradan e, yani kulağımıza geldi. Torkunya bugün müsait kilosuyla bombayı patlatabilir. elli iki kilo. Üzerinde de e, bombacı bir isim var. Daha çok Bursa'daki bombacıydı ama e, İzmir'de de bir bomba patlatabilir. dokuz numara Torkunya'da. Benim son sıradan önereceğim isim olacak. dokuz, yedi, özür dilerim. beş, yedi, dört, dokuz. beş, yedi, dört, dokuz. dört ismi ön plana çıkartıyorum. E, Noel Day, Berit, yani kilolarından dolayı bende biraz e, geri planda kaldı. Tabii bunu kupon yaparken siz tutuyorsanız mutlaka değerlendirin. beş, yedi, dört, dokuz benim için ön planda. Beşinci koşu şart dört, üç yaş Araplar bin iki yüz metre kum pistte koşulacak bu koşu. Ee, burada da Betafter falan ön tarafa gidiyor. Ee, Genç Kan ön tarafa gidiyor. Kayaların Şahı ön tarafa gidiyor. Koşu değirmeni az da olsa ön tarafı istiyor. Mesafe bin iki yüz. Süratli bir koşu bizi bekliyor. Bugün Ekürülerden dokuz numaralı Söğüt Efes'i Bekir Mert Bırık Deklerisiyle ben çok beğendim. Geçen sefer de bunun ekürüsünü tutmuştuk biz. Kavasan Kavasan demiştik. Ee, o gün bin dört yüz müydü mesafe? bin dört yüzdü yine de e, bir otuz yedi otuz dokuzda biten koşuyu bir otuz sekiz yetmiş sekiz, yani bir saniye civarında dördüncülükle bitirdi. Fena da değildi. Cazipti o gün. Tek başına koştu. yirmi dört yetmiş beş kayanı vardı. Getiremedik. Bugün ekürüsünü getirelim. Ee, Söğüt Efes'i burada e, benim çok ön planda tuttuğum isim olacak. beş numaralı Bedeftir, Betraf'tır. E, Okan Gökçe ile e, benim yine burada şans verdiğim bir isim ki çalışmanın görüntüsü pırıl pırıldı. E, üç numaralı Kayaların Şahı Mehmet Kaya ile ikinci kez bir araya gelecek. bir numaralı Derebey'i ve on numaralı Tekir Bey'i Gökhan Kocakaya deklerisiyle yine şans verdiğim isimler. Aslında yazalım bunları değil mi? Biz böyle yapıyorduk. Bak yine unuttuk. Ee, beş yedi pardon beş yedi dört dokuz dedik. İkinci aya dokuz beş üç bir on dokuz beş üç bir on ikinci ayaktaki değerlendirmemiz. Üçüncü ayakta altıncı koşu grup üç bir koşu İzmir Vali koşusu dört yukarı Araplar bin altı yüz metre kum pistte koşulacak. Ee, burada Hulki muhtemelen koşu liderini alacak. Beyaz Işık onu yakın takip eder. Uzun dalga önlere erken gelir ki e, uzun dalganın özellikle kulvar avantajı da var. E, yerini kolay alması için, ön taraflara kolay gelmesi için. Bu koşuda da beş numara Altıntepe gününde olursa bu grubu geçer. O şekilde söyleyeyim.
Ee, eğer ki beklediğimiz koşuyu yapamazsa Altıntepe, e, Gökhan Kocakaya ile beklediğimiz koşuyu yapamazsa, çünkü son on totosunda iki defa kazandı. Sert gruplarla koştu son iki koşusunda, üç koşusunda hatta bir için e, etkilenir. Beklenen koşuyu yapamazsa yirmi yedi günlük arayla geliyor. Gerçi dinlenmiş şekilde ama dört numaralı Uzun Dalga neden bu kadar geri planda kaldığını çok da fazla anlam veremedim. Özellikle şuradaki bin dört yüzdeki ikinciliğinde bugünkü rakiplerinden Top bin e, bir boy gerisinden gelmişti ki o gün e, A G F'de de onunla A G F'yi paylaşıyordu. Yani bugüne kadar koşmuş olduğu gruplar da yani belki buradaki bugün koşacak gruptan aynı, yani hemen hemen aynı. Neden bu kadar geri planda kaldı? Tuhaf. iki numara, işte özür dilerim, dört numaralı Uzun Dalgayı e, mutlaka değerlendirelim. yedi numara Beyaz Işık son koşmuş olduğu e, koşusunda kırk bir ganyanla ikinci yapmıştık. Biz bunu altılımıza önermiştik. Özellikle bu atı. E, altılı kuponlarında olsun demiştik. E, kırk bir on beş ganyanla ikincilik elde etmişti Beyaz Işık. E, ne değişmişti? Kapalı gözlük almıştı tekrar. Deneyelim dedik. Formu yerindeydi. Bugün aynı takısıyla tekrar koşuyor. Mehmet Salih Çelik yerine Nevzat Avcı var. E, çim pist yerine kum pistte koşacak. E, ön tarafa yakın gidecektir. Hulki'yi yakın takip edecektir. E, Beyaz Işık'a da bir çarpı attıktan sonra üç numaralı Tabip diyelim. E, beş dört yedi üç benim bu koşudaki değerlendirmem de bu şekilde. Evet, yedinci koşu Maiden dişilere ait üç yaş Araplar bin dört yüz metre kum pistte koşulacak bu koşu. Şayeste Tay e, koşunun liderini alacak. Onun temposuna gidecek bir koşu bizleri bekliyor. Burada dokuz numara Tatlı Sızı e, ilk çim yarışından üçüncü ayrıldıktan sonra üç dört ay kadar ara verdi. E, sona geldi koşuda bir dokuzuncu elde etti fazla sıkılmadan. Bugün ne değişti? Bugün kapalı gözlük aldı. Bugün kapalı gözlük aldı. E, kuma yatkın mı? Yatkın. Kıstak babası Talha, e, Altaha, Talha nerede işte Altaha, e, normal babası Tamerinoğlu. Tamerinoğlu için fark etmez. E, iki pistte yapıyor. E, Altaha bunlar zaten beraber koşuyorlar. A grubu, B grubu Araplar falan varken Altaha, Yavuzca, Şimşeğinoğlu, Tamerinoğlu, Odinan e, beraber koşuyorlardı bu gruplar hep. Zenginoğulları falan. E, çime de yatkın olsa da yani e, anne kardeşlerinden, Seçilay tarafından anne kardeşlerinden kumu yapan isimler var ki özellikle şunu söyleyeyim ben size. Taçsız Kral'la anne kardeşi. E, bu isim. Kumda farklı koşabilir. dokuz numara Tatlı Sızı'yı Muhammed Mirbilgin deklaresi ve aldığı kapalı göz takısıyla ilk sıradan mutlaka kuponlara işleyelim. sekiz numaralı e, Şayeste Tay e, hem koşturduğu koşular itibariyle hem gidişat itibariyle ilk ciddi rakibi olacaktır. Çok at yazacaklar için iki numaralı Berhan Hanım e, ve altı numaralı Gökzümrüt yine burada önereceğim isimler olacaklar. dokuz sekiz iki altı bu koşudaki değerlendirme.
sekizinci koşu handikap on altı, dört büyük Araplar iki bin metre kum pistte koşulacak bu koşu. Ee, burada da baktığımız zaman koşunun liderliğine çift nefesi veya Güçalp'ten birisi alacak. Güçalp bu hamle Güçalp'ten gelebilir ki Güçalp koşudan da çıkabilir. Yani çok da fazla ara ara at biniyor ama arkadaş e, Güçalp veya çift nefesinden birinden bu liderlik e, beklentisi gelecek ama çok da böyle süratli bir koşu olmayacak açıkçası. E, bugün ben e, son koşuda da önermiştik. Gerçi beklediğimiz koşuyu sergileyemedi ama e, ben yine de bugünkü Gökhan Kocakaya deklaresiyle üç numaralı Argalı'nın Argalı'nın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yani tılsımdan çekinmiştim. Son koşuları pek iç açıcı değil aslında. Yani bu sıfır e, denen koşuda baktığımızda çok kötü koştu. E, grupta öyle kötü değildi aslında. Şu yedinciliği e, Güçlü Prens'i çıkarttığımızda aslında iki on yedide biten koşuyu iki on sekizde bitirdi. Ahmet Ali'yi çift nefesinden bugün geri bıraktı. Ya özellikle düşündüm ettim ama bugün için e, olmaz diye düşündüm. Hiçbir at olmaz diyemeyiz ama üç numara Argalı e, burada tek olarak değerlendirebilecek bir isim olarak kaldı. dokuzuncu ve son koşu şart dört dişlere ait üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre kum pistte koşulacak bu koşu. Son of the Sea koşunun liderini alacak. Üzerinde üstüne bir şey vermişler. Kulvarda bir, bizim de ilk sıradan yazacağımız isim. Özür dilerim. Yanlış atı yazdık. Son of the Sea. E, at kaçak at. Üzerinde kaçak atları iyi süren Hüseyin Şimşek kulvar bir. Bence mükemmel bir uyum olmuş böyle. Soldan sağa doğru güzel bir e, şey yakalamışız. Kilo da müsait, elli beş buçuk kilo. E, ilk sıradan önereceğim isim olacak. dört numaralı Golden Fairy. E, bu mesafede Bird Rose'dan sonra en iyi dereceye sahip. iki yüz on dokuz gün arası var ama çalışmaları yeterli. Bu Torok temsilcisi ikinci sıradan şans vermek istiyorum. Favorilerden de altı numaralı Bird Rose diyeceğim. Onda bir kırklık bir derecesi var bu mesafede. Son üç koşudan ikincilikle ayrıldı. Koşu kazanma karakteri düşük olduğu için üçüncü sıraya e, tercih ettim. sekiz, dört ve altı benim bu koşudaki değerlendirmem. Bugün biraz dört yüz seksen liraya çıkmış bizim şablon. Şablon hakkınızı helal edin de şablon zaten dediğim gibi vermiyoruz. Umarım doğru atları alırız. Doğru tercihleri yaparız. Ve kazanan taraf oluruz. Hepinize bol şanslar.